Yepyeni bir Rebuild videosuyla beraberiz. Bugün Beşiktaş Rebuild yapacağız. Şöyle e, yani iki bin yirmi üç yazını sıfırdan oynatıyoruz. Yani Beşiktaş transferde daha farklı hamleler yapsaydı diyelim ne olurdu? Ee, bu senenin transferlerinden bir tek Rashica ve Rebic'i tuttum. Onun dışındaki oyuncularla devam etmedim. Ee, yani Beşiktaş'ın durumunu biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Yani çok istenmediği bir durum. İstenmeyen bir durum. Yani ben bir Fenerli olarak bile e, ne diyeyim yani bu duruma şaşırıyorum. Hani Beşiktaş'ın daha iyi yerlerde olması gerekiyor. Yani o Lugano maçı rezalet bir kere. Sonra hani İstanbulspor'u yenmiş olabilirsin ama sen milli aradan sonra Galatasaray'la oynayacaksın. Rams'da oynayacaksın. Yani bu Galatasaray şu anda ligde bir tek Kayseri ile berabere kaldı. Rams Park'ta ne zamandı? Cumartesi olması lazım. Bir hafta yirmi küsürde cumartesi. İşte iki hafta sonra olacak. Evet, antrenör olarak Lopetegui'yi getirdim. Yani biraz gerçekçi bir antrenör bulmak istedim ve piyasada e, araştırdığımda boş olan Lopetegui vardı. Ya bir nokta seksen bir puan ortalaması var yanlış hatırlamıyorsam. Hani iyi bir ortalama değil ama bu adam e, Porto'da çalıştı. Porto'da yaptığı performanstan sonra e, Real Madrid'de kısa bir süre görev aldı. E, Sevilla yaptı. Sevilla ile istikrarlı bir şekilde takımı bir üç dört sene dördüncü yaptı. Arada bir UEFA kupası da kazandı. Sonra e, geçen sene kötü başlayınca yollandı. Geçen sene Wolverhampton'a geçti. Wolverhampton'la işte bir idare eder bir performansı vardı. Sonra da sezon başında e, Wolverhampton'da olan görevi sonlandırıldı. Arada İspanya milli takımı da yapmıştı. E, şimdi Lopetegui'nin takımı, yani Lopetegui'ye göre böyle bir takım kur-, kurduk. Hemen gösteriyorum. Enis Bardi'yi aldım Trabzonspor'dan dört, dört nokta sekiz abi. Bardi. Şimdi Nenad Bjelica da gitti. Abdullah Avcı gelecek diyorlar ya. Abdullah Avcı gelirse Bardi'nin Trabzon kariyeri bitti. Ben Beşiktaş'ta iyi iş yapar ya bu adam. Ee, Montero'yu çağırdım, yolladım. Zeki Çelik'i getirdim sağ beke. Nedeni ne? Evet, Rosier'i sattım. Bu malum e, saçma üç Türk oynatma kuralından dolayı. Yoksa ben Rosier'i tutmayı düşünüyordum. Yani tutmasam bile Rosier'in yerine yabancı bir sağ bek aklımda. Mesela Hector Bellerin vardı bu videoya başlarken. Merih Demiral'ı aldım stopere. Ya şeye gidecektim. Koray Günter'e gidecektim aslında ama kiralıktı. O yüzden Demiral'a gittim. Yani Merih Demiral Arabistan'da beğenilmiyor. Arabistan'da bile top oynayamıyor. Ya bizim ligimizde Beşiktaş zannetmiyorum ama Başakşehir, Trabzon gibi böyle e, Kumar transferini rahat yapacak bir takıma gitmesi lazım bence. N'Koudou'yu sattık. Sayısı Barcelona'ya sattık. Orada çok büyük bir hata yaptım. on beş milyona başka bir teklif vardı. Onu kabul ettim. Yanına Barcelona'yı kabul ettim. Adam Barcelona'ya gitmek istedi. Talisca'yı getirdim Ghezzal takasıyla. Ya bu e, aklımda olan bir şey değildi aslında. Yani bir ilerlerken bir baktım Raşit Ghezzal'ı Al Nassr transfer etmek istiyor. Ben de dedim hani madem Ghezzal'ı istiyorsun ver Talisca'yı. Anlaştık. Yedek forvet olarak da Morelos'u takıma kattım. Ee, dört üç üç yani oynatmak istediğim diziliş aslında böyleydi ama Talisca'yı ideal yer bulamadım. O yüzden dört iki üç bir dar diziliminde böyle mevki değiştirerek böyle bir nasıl diyeyim değişik bir dağılımla işte Talisca'nın yeri çok değişik. Aboubakar biraz daha sola kaymış şekilde oynuyor. Böyle bir dizilişe e, başvurdum. üç Türk kuralını Ersin, Zeki ve Merih'le sağlıyoruz. Ersin ya biraz da FIFA odaklı olarak Ersin'i aldım. Yoksa gerçek hayattaki performansa göre Ersin değil ilk on bir oynamak Beşiktaş'ın şu anda kalesinde olmamalı. Beşiktaş'ın bence kiralaması gerekiyor onu. Mert Günok gerçekte daha iyi oynuyor. Bu arada Necip yerine de Bardi'yi koyalım. Yani Muleka elde kaldı. Ona üzüldüm. Muleka'yı satmak istiyordum. Neyse yapacak bir şey yok. Ee, Zeki ile Masuaku kenar beklerimiz. Omar Colley, Merih Demiral ikilisi stoperde. Gedson, Hacı Ahmetoviç'e zaten söylenecek bir şey yok. Güzel bir ikili. Rashica, Rebic, Talisca, Aboubakar. Ee, Rashica'yı tutma sebebim yani şöyle bir takımda mesela Rashica daha çok öne çıkar. Çünkü Milot Rashica Galatasaray'da da e, öne çıkan bir oyuncu değildi. Biraz daha hani görev adamıydı Rashica. Yani Kerem'i, işte Mertens'i, Icardi'si vardı. Burada da işte Rebic, Talisca, Aboubakar. Hani bu üçlünün arasında hani ileride çok fazla şey yapamayacak işte savunma katkısıyla, sonra işte gerektiği anlarda e, yapacağı doğru hamlelerle Rashica öne çıkar. Alfredo Morelos sonra yedek. Ya Aboubakar gibi böyle komple bir forvet yok zaten. Morelos biraz daha Aboubakar'a yakın ama Aboubakar'dan daha kısa ama Morelos. Morelos bir yetmiş yedi. Ee, sonra Cenk Tosun yedekte. Enis Bardi var. Bu adamdan çok şey bekliyorum. Salih Uçan, e, Onur Bulut, Tayyip Talha, Mert. Atiba'yı tuttum. E, yabancı da on bir mi on iki mi yanlış hatırlamıyorsam yabancı sayımız var. Ee, şimdi takımı konferans ligine yerleştirdim. Ama gruplarla oynamadım. Yalnız bu arada yani sezon başlangıcını da göstereyim. Ee, dört beraberlikle başladık. Antep, Karagümrük, Ümraniye ve Galatasaray'a karşı berabere kaldık. Ee, Adana ve Başakşehir maçlarında galibiyet oldu. Ee, konferans grubunda da e, Başakşehir'in grubuna ekledim. Yani diğerleriyle uğraşmadım. Yani Fiorentina ve Hearts e, Kulüp Brugge ve Bodo ile aynı güç seviyesindeydi. Lugano'nun güç seviyesinde bilmediğim için bu takım kaldı. Ya ben direkt sezonun sonuna kadar simüle edeceğim. Bakalım Beşiktaş'a e, düzeltebilmiş miyiz yoksa sonuç yine mi aynı? Evet, geldik sezon sonuna bakalım. Lopetegui'li Beşiktaş sezonu nasıl bitirmiş? E, menajer reytingi düşük. Bu iyi bir şey değil ve lig... Oo, Beşiktaş Türkiye Kupası'nı kazanıyor. Oo, ligde beşinci olmuş ama. Ee, yani son üç haftada bir beraberlik iki yenilgi vardı. Onları galibiyete çevirseydi Beşiktaş yetmiş iki, yetmiş bir, yetmiş altı, yani daha çok, çok bir şey değişmiyor. Ligde beşinci sıra. on dokuz galibiyet, on iki beraberlik, beş yenilgi. Şampiyon seksen iki puanla Galatasaray olmuş. Ee, Türkiye Kupası'nı gördük. Bir UEFA Avrupa Konferans Ligi'ne bakalım. Fiorentina ile Villarreal final oynamış ve Villarreal değil mi? Fiorentina kazanmış. Gruptan ikinci çıkmış Beşiktaş. Fiorentina lider çıkmış. Ön eleme turunda Kilmarnock'u elemiş. Son on altıda A Z Alkmaar'ı elemiş. Çeyrek finalde Slavia Prag'ı elemiş. Aa, yarı finalde Fiorentina gelmiş. Fiorentina'ya eleniyor Beşiktaş burada ve finalde de zaten Fiorentina kupayı kazanan taraf oluyor. En azından şampiyona elenmiş oldu Beşiktaş. Oo, Ersin yetmiş yediye çıkmış. Ersin çok iyi gelişmiş. Şimdi hemen oyuncu istatistiklerine bakalım. Ersin kırk bir maçta dört asisti de var. Helal. Talisca yirmi üç gol on iki asist. Bütün Beşiktaşlıların zaten hala dönmesini istediği bir adam Anderson Talisca. Vallahi ben de merak ediyorum. Gedson ve Talisca ikilisi yan yana nasıl olur? Of. Of. Of diyorum, başka bir şey demiyorum yani. Fred Szymanski versus Gedson Talisca. Ante Rebic on dokuz gol altı asist. Rashica on yedi gol üç asist. Bak Rashica işte bak istediğim katkıyı vermiş. Raş-, Rashica kendini de göstermiş. Rashica'ya tutunmak, Ghezzal'ı yollamak doğru hamleymiş. Bunu gördük. Cenk Tosun on iki gol bir asist. Yedekten iyi bir katkı. Aboubakar on gol dört asist. Gedson sekiz gol yedi asist seksen bire çıkmış. Zeki yetmiş dokuza çıkmış altı gol. Morelos beş gol. Hadzi Ahmetoviç dört gol yedi asist. Merih Demiral iki gol bir asist. Masuaku altı asist yapmış. Enis Bardi'den e, beklediğim performansı alamadım. Salih Uçan, Umut Meraş birer gol atmış. Ee, başka Muleka'nın altı maçta hiçbir katkısı yok. Vasıfsız herif. Ya zaten hiç sevmiyorum bu herifi. Hani bak Fenerli olarak sevmiyorum. Ee, böyle. Yani gördük ki Beşiktaş e, yanlış yerlere yatırım yapmış. Bak mesela yani bir Talisca'yı aldık. Ante Rebic'e Beşiktaş'ın bence güvenmesi lazım. Rebic'e biraz daha süre verilmeli çünkü geçen sene de iyi top oynadı. Milot Rashica yani Beşiktaş'ta Ghezzal'dan ön, Ghezzal var ama Rashica'nın da olması lazım. Yani eğer Rebic, Aboubakar ve mesela devre arası güzel bir on numara alırsa Beşiktaş, Rashica öyle bir katkı verir ki. Çünkü Rashica bir takımın ana oyuncusu değil, bir takımın e, yan parçası olmalı. Tosun güzel oynuyor. E, Aboubakar biraz beklediğimin altında kalmış. sekiz gol ligde az bir rakam yani. Zeki Çelik iyi gelişmiş. Gedson Fernandes'e zaten diyecek bir şey yok. Komple bir oyuncu. Talisca, Talisca diyorum. Gedson komple bir oyuncu. Ee, Morelos da hayal kırıklığı yarattı. Bakalım e, Beşiktaş düzelecek mi? Ama ben gerçek hayattakinden daha iyi bir takım kurmuş gibiyim. En azından kupa ve konferansta. Ligde beşinci sıra çünkü kötü bir sonuç. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın ve hoşça kalın.